Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün uyandığımdan beri aşırı bir miskinim. Hava kapalı çünkü 2-3 gündür hiç hava açılmıyor ve sürekli olarak yağmur yağıyor. Evde yapılacak pek bir işim de yok. Geçen gün halılar yıkandı geldi. Halılar neden yıkandı derseniz de geçenlerde eşim oturma odasındaki beyaz halıyı görmüştünüz zaten. Onun üzerine hani temizlik yaptıktan bir gün sonra kola döktü. Kola lekesi de çıkmaz diye onu göndereyim dedim. Halı yıkamada zaten bir halı için gelmem. En az 2-3 halı vermeniz gerekiyor dedi. Biraz uzak bir mesafede olduğu için. Ben de tamam deyip 2 tane daha halı mutfakla koridorunkini verdim. Halılar geldi. Onları serdim. Detaylı temizlik yaptım. Koltukları falan süpürdüm yine. Yerleri sildim. Tekrardan başa sarmış oldum. Göstermek istemedim. Çünkü dinlene dinlene yaptım. Biraz uyuşuktum. Hava kapalı olunca modum çok düşük oluyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bütün gün yatıyorum. Bir de migrenim olduğu için yattıktan sonra da yatıyorum derken yani yatma manasında değil, uzanıyorum. Televizyon falan izliyorum. Dizi bitiriyorum. Bu arada Kısmetse Olur'un yeni bölümleri başladı. Dün akşam birinci bölümü bitirdim. Bugün de ikinci bölümü bitirdim. Neyse, lafı çok uzatmadan hemen size bugün gelen kargoları göstereyim. 2 tane kargom geldi. Çok güzeller. Hemen şöyle göstereyim. Tabii benim değil. Biri eşimin, biri benim. Kendi kimi açtım. Bugün video açmaya hiç niyetim yoktu. Dediğim gibi hava kapalı ya, moralim bayağı bir bozuktu. Bir de dün sporda acayip kötü bir hareket yaptım herhalde, bilmiyorum. Bir pijama takımı aldım. Şunu bildireyim. Saten yazıyordu ama saten değil. Çok ince böyle bir tülümsü gibi bir şey. Evimiz sıcak olduğu için kışın da giyebilirim. Yazın da şöyle siyah beyaz puantiyeli. Hepsiburada'dan aldım. Linkini aşağıya koyacağım zaten. Şöyle bir tane gömlek pijama. Bilerek medium aldım. Çünkü geceliklerde böyle misafirlik falan alıyorsam small alıyorum. Tam üstüme otursun istiyorum ama evde normalde giyeceğim bir pijamaysa medium falan almayı tercih ediyorum. Çünkü sıkan pijamalarda hiç rahat edemediğimi fark ettim. Geniş geniş giymek istiyorum. Şöyle bir tane normal düz paçalı, paçalarında da şöyle sarı izleri olan bir uzun var. Şöyle şortu var. Bayağı geniş, yazın falan aşırı rahat olur bunlar. Bir tane şöyle arkadan çıt çıt çıkan sesi de birazdan göstereceğim size. Şöyle bir tane ip askılısı var.
Bir tane kesesi var. Tabii bunlar kesenin içine girmez ama keseye de şunları koymak için şu uyku bandı ve tokası var. Bu setin tamamını bir tane blogçu sayesinde, hatta markanın adını söyleyeyim size. For You Moda diye bir marka. Şöyle göstereyim. Görünüyordur. Bunun yani bildiğiniz iki tane pijama takımı, ayrıyetten tokası, göz bandı, bir de kesesi dahil 180 liraya aldım. Aşırı uygundu. Saten olduğu için bir takım sipariş vereyim. Hani nasıl geleceğini de bilmiyorum. Bazı satenler aşırı üşütüp aşırı terletebiliyor. Çok naylon içerikli oluyor diye. Gayet güzel. Bunları şimdi 15 dakikada makineye atacağım ki ben bunları hayatta böyle giyemem. Değişik bir koku var üzerinde çünkü kargoda geldiği için. Bu arada kargoda hiç yapmamış gibilerdi. Kargo poşetinde bile değildi. Bir de eşime biz Defacto'dan falan oradan buradan birçok markadan, hatta Altın Yıldız'a falan her yere girdik. Hiçbir yerde istediği gibi güzel bir mont bulamadı. Ojem gidecek. Az önce oje sürdüm otururken. Gitmesin diye dua ediyorum şu an. <laughs> Şöyle Trendyol'dan sipariş verdik. Hem uygun fiyatlı hem yorumları çok güzel. Yani neredeyse benzerleri Defacto'da, Elsiva'da, ne bileyim birçok markada var. 1, 1,5, 2, hani 4-5 milyara kadar falan gidiyor. Bence gerek yoktu o kadar pahalısına. Bir giysin, hoşuna giderse ki zaten çabuk yıpranıyor. Aşırı kalınmış. Şu an bayağı sevindim yalnız. Kendime de mi alsam acaba aynısından? Şöyle deri görünümlü şişme bir mont. Bunu ne kadara aldık? 500 küsür falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bulursam bunun da linkini koyacağım. Ben giysem nasıl olur acaba? Erkek montu ama bana da gayet güzel oldu yani. Şöyle. Ama bu büyük ihtimalle eşime dar gelebilir. Kedoş yapma. Pist. Kedoş kamerayı sallıyor şu an. Şuraya koyayım. Bu arada ütü masasını açtım. Şimdi ütü yapacağım. Bizim öyle kışın çok bir ütümüz birikmiyor. Azıcık ütümüz birikiyor. Yani 3-5 parça bir gömlektir, bir şey çıkar. Arada montun fiyatına baktım. Biz 3 saatte bir olan flash indirimler kısmından aldık. 530 liraya almıştım. Normalde 700 lira civarı bir şey. Şimdi ütüye geçelim. Da size söylemiştim.
Evlendiğimden beridir perdeleri yıkamadım diye. Yıkamamamın sebebi de misafir gelir, karışırlar. Hani gelenim gidenim tamamen bitsin. Ondan sonra hepsini yıkayayım. Kırışırsa da çok önemli değil o zaman dedim. Ama misafir gelse de gelmese de benim gözüme hiç hoş gelmeyen kısımları var. Hemen onları göstereyim. Böyle duruyor. Yaklaşık bu yıkanalı neredeyse 2 hafta oldu. Böyle sıkmayı 600'e aldım ve bir gece beklettim. Çünkü bu yatak odasının özellikle şu üst kısımlarında bir grileşme vardı. Bayağı açıldı rengi. Tertemiz oldu. Temizliğinden yana zaten bir sıkıntı yok. Bu kadar kirlendiğini anlamamıştım bile. Çünkü yatak odası en çok sık sık açıp havalandırdığımız yer. Bir de petekler olunca gidiyor. Bu da Kedoş'un marifetleri sağ olsun. Sinirlerimi bozuyor bulurum. Böyle durması hiç hoş değil. Nasıl yıkıyorum diye sorarsanız da hemen göstereyim size. Önceden Ariel'in toz deterjanını kullanıyordum. Şimdi Omo'ya geçtim. Omo'nun aktif oksijen diye bir komşunun her zamanki hali. Omo'nun aktif oksijen diye bir toz deterjanı var. Onu kullandım. Tam ölçek olarak ondan koydum. Sonra şu Vanish Kosla'nın iki kat beyazlık var ya. Normal deterjanı koyduğum gibi her zamanki gibi koydum. Birazcık üstlerine bunlardan koydum. Bir de hiç yumuşatıcı koymadım perdeye bu arada ilk defa yıkandığı için. Tüller daha uzun süre bembeyaz. Bu Kosla'nın tül parlatıcısını koydum bir de. Bu kadar. Başka da hiçbir şey koymadım. Ama nasıl yıkadım? Bayağı bir beyazladılar. Çünkü annem söyledi. Birazcık böyle bir yarım saat falan çalışsın. Çalıştıktan hemen sonra durdur. Bir gece öyle suyun içinde kalsın, deterjanlı suyun içinde dedi. Ben de öyle yaptım. Bir gece deterjanlı suda bekledim. Sonra sabahta işte 800 sıkmaya alıyor normalde. Ben 600'e düşürdüm. Sabahta tekrardan çalıştırdım kaldığı yerden. Sonra da astım. Ama hiç sıkmadan asla asamadım. Çünkü sular seller gibi akıyor. Parkeler patlayabilirdi. Ütüyü burada yapacağım.
Güveniyorum. Birazdan harekete geçerler bence. Arkamda kal Kardinal'in cadılarında bir yıl varken Hale tehlikede.
Aşkım. Gel ütü yapalım beraber.
Ne?
Yanarsın ama bak bu sıcak.
Tam ütüyü yapıyordum ki kireç simgesi yandı. Bu arada zaten bunu size göstermek istiyordum. Bunu şöyle bir aparatı var. Ütünün modelini de bulabilirsem yazacağım. Zaten bilindik bir ütü modeli. Ben çeyiz yaparken almıştım. Şuraya 3 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Bu aparatı altına koyduktan sonra bayağı korkutuyor olabilir. Hatta kedinin bakışı. Şöyle kendi kendine kireç temizliyor. İlk olduğunda ben de bayağı korkup YouTube'dan video açıp izlemiştim. Onun sayesinde öğrenmiştim ne olduğunu. Ama belli bir süre sonra kireç temizliği istiyor. Ben ütüyü aldım alalı 2 kere istedi. Zaten niye istediğini merak ettim şu an. Geçenlerde annemin ütüsü bozulmuştu. Ona vermiştim. O bayağı bir kullandı. Yani benim bir senede kullandığımı o 2-3 günde kullandı. Öyle söyleyeyim. Ev kalabalık olunca öyle oluyor. O yüzden kireç boşaltmasını istedi şu anda. Siz de görüyorsunuz zaten. Şurada tuşlar var. Şu yanıyor zaten. Buna böyle 3 saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Şu tabanlığı altına koymanız şart. Başka bir tabanlık olmuyor sanırım. Başta hatta bu ne gereksiz bir şey deyip bunu ben çöpe atacaktım. Şimdi içinden çıkan suyu görmeniz lazım. Şu an tamamen kireç boşaltma işlemi bitti. Kendini kapatıyor bittikten sonra. Şöyle suyu kaldırıyorum. Şöyle bir ütüyü şuraya süreceğim çünkü sulu oluyor. Hafiften. Şimdi tekrardan bunu koyduktan sonra tekrar başlatıyorum. Size hemen suyun içini gösteriyorum. Bu kadar kireç çıktı içinden. Ve tamamen şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama sapsarı su. Kedi ilk yaptığımda aynen kedi gibi izlemiştim. Ne oluyor diye. Hatta bu ses çıkınca korktum. Patlayacak mı diye fişini çekmiştim ben. Ama yanarsın. Pist. Hemen şunu döküp geliyorum.
Why don't you just go away, little boy? Why don't you just go? Away, little boy. Why don't you just go away, little boy? Why don't you just go?